Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Kovalık mevkindeyiz. Şimdi dönüşe geçiyorum Şarköy'ün merkezine doğru. Video çekmeye devam. Bisikletimizi çevirelim. Yolumuza devam edelim. Hacı abi kendine iyi bak. Yok yok. Ağaçlara falan baktım ya. Aşı falan yapmıştık ama tutmamış aşılar ya. Aşı yapmıştık, tutmamış aşılar. Yok ya, tutmamış. Uğraştık ama tutmamış. Belki bir tanesi patlarsa patlar. Kiraza yaptığımız aşı bir ihtimal belki. O da şüpheli ya, neyse. Evet. Şimdi biraz hızımızı arttırabiliriz Şarköy'e. Rüzgarı da arkamıza alıyoruz. Hava sıcak, rüzgar var ama hava sıcak. Oh, mis gibi kokuyor doğa ya. Ya Rabbim sana çok şükürler olsun. Ya büyük şehirlerde yaşayan arkadaşlar var ya, hepinize Allah kolaylık versin. İç içe durulacak gibi, katlanacak gibi bir ortam değil. Araç gürültüsü, trafik, patırtı, gürültü. Şimdi burada ben doğanın güzellikleri içinde dolaşıyorum, bisikletime tur atıyorum. Burası benim dünyam ya. Vallahi harika bir şey burada gezmek. Yani Şarköy'de yaşamak bence çok büyük bir ayrıcalık. Rabbim nasip etti, emekli olduk. Emekliliğimiz işte yaklaşık 5-6 senedir yaz kış devamlı Şarköy'deyim. Mükemmel bir şey. Burada yaşamak mükemmel bir şey yaz kış. Doğalgaz da gelmesi çok büyük bir artı oldu. En azından odun kömür derdiyle uğraşılmıyor. Yaz kış Şarköy'de oturup ikamet edenler, yani Şarköy'de oturup burada kalanlar lütfen ikametgahlarını Şarköy'e alsınlar ki Şarköy'ümüzün nüfusu artsın. Şarköy'ün nüfusu 50 bini geçtikten sonra Şarköy 4 yıllık üniversite, işte her branşta doktor, hastanede birçok şey olacak, olmak zorunda. İşte nüfusumuz şu anda 50 binin altında olduğu için bu hizmetlerden biz yararlanamıyoruz Şarköy olarak. Yanlış bilmiyorsam en son Şarköy nüfusu 38 binlerdeydi galiba. 38 binler olsa 42 oradan, 10 oradan 12. 12 bin kişi falan gerekiyor herhalde.
Bilmiyorum artık nasıl olur. Şarköy'ün hak ettiği hizmetleri alabilmesi için o sayıya ulaşması gerekir. İkametgahlarımızı alırsak Şarköy'e bence o sayıya çabuk ulaşılır. Evet. Şimdi eve gitmeye odaklandım sadece. Bir önce eve gideyim. Eve gitmeden de ekmeğimi de alayım. Dışarı çıkmam artık. İstirahat ederim. Dün Uçmakdere bisiklet turu yaptık. Gidiş geliş 35-35-70 kilometre. Beni bayağı bir yordu.
Tehlikeli bir şey yaptım ama Taksi biraz hızını kesmesi gerekiyor, kesmiyor. Motordan bir pul düştü. Motorcunun haberi yok. Evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Oraya kadar vakit ayırıp videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz lütfen sağ altta abone ol butonuna dokunup abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın. Şuradan ekmeğimizi alacağız. Da arayı karıştırdık. Öteki arayı da. Ekmeğimizi alacağız. Eve gideceğiz.